Sevgili çocuklar, kelime bilgisi konusunun ikinci etkinliğindeyiz. Verilen kelimeleri kullanarak birer cümle yazalım demişiz. Bize kelimeler verilmiş: bardak, sınıf, kural, tören, aile, salıncak, defter. Bu kelimeleri kullanarak birer cümle yazacağız. Cümlelerin kelime sayısı önemli değil. İsterseniz 2, isterseniz 5, isterseniz 3, hiç fark etmez. Kelime sayısı önemli değil, ancak bu kelimeler mutlaka yazacağımız cümlenin içerisinde olmak zorunda. Bu kelimeleri kullanarak oluşturuyoruz çünkü. Önemli püf noktamız bu. Kelimeleri kullanarak cümleler oluşturup yazacağız. Birincisini örnek olarak yaptık. Bardak kelimesi. Bardağı kullanarak bardak yere düştü cümlesini oluşturmuşuz. Cümlemiz 3 kelimeden oluşmuş. Bardak kelimesiyle oluşturduk. Diğer kelimemiz sınıf. Ne olabilir? Sınıfta koşmamalıyız. Yazalım cümlemizi. Sınıfta koşmamalıyız. Ben iki kelimelik bir cümle oluşturdum. Sınıf kelimesini de kullandım. Sizler daha farklı sayıda kelimeler kullanabilirsiniz. Daha farklı cümleler yazabilirsiniz. Mutlaka içerisinde sınıf geçecek, buna dikkat edeceksiniz. Kural kelimesiyle bir cümle oluşturayım. Okul kurallarına uymalıyız dedim. Okul kurallarına uymalıyız. Bu kez 3 kelimelik bir cümle oluşturmak istedim ama mutlaka içerisinde kural kelimesini kullandım. Tören kelimesi ne olabilir? Bayrak törenine katılmalıyız dedim mesela. Bayrak törenine katılmalıyız. Yine 3 kelimelik bir cümle oluşturdum ve içerisinde tören kelimesini kullandım. Aile. Aile ile ilgili ne olabilir cümlemiz? Aile bizim en değerli varlığımızdır olabilir. Aile, hatta ailemiz, bizim ailemiz, ailemiz bizim en değerli varlığımızdır.
Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 kelimeden oluştu bu kez cümlem. İçerisinde aileyi kullandım. Salıncak kelimesi. Salıncak ne olabilir? Salıncakta sallanırken düştüm. Salıncakta sallanırken düştüm. 3 kelimeden oluştu bu kez cümlem. Salıncağı da kullandım. Kelimemiz defter. Öğretmenim defterime not yazmış cümlesini oluşturdum. Öğretmenim defterime not yazmış. Bu kez de 4 kelimelik bir cümle oluşturdum. Hemen tekrar bakalım oluşturduğumuz cümlelere. Bardak yere düştü. Bardak kelimesini kullandım. Sınıfta koşmamalıyız. Sınıf kelimesini kullandım. Okul kurallarına uymalıyız. Kural kelimesini kullandım. Bayrak törenine katılmalıyız. Tören kelimesini kullandım. Ailemiz bizim en değerli varlığımızdır. Aile kelimesini kullandım. Salıncakta sallanırken düştüm. Salıncak kelimesini kullandım. Öğretmenim defterime not yazmış. Defter kelimesini kullandım. Bize verilen kelimelerle cümleler oluşturup yazdık. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.